Bak bir programda bir bayanla bir erkek tartışıyor şu anda. Bayan birazcık hani bayan mı yoksa benden daha delikanlı mı bilmiyorum. Aşırı sinirli bir insan. Bu erkeğin bir yükselişi var ki görmeniz lazım. Ekran paylaştım bir saniye. Hala ekran yok yazıyorlar ya. Paylaştım işte.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya?
Beni zorla söyletiyorsun.
Sen ne diyorsun ya?
Sabahtan beri diyorum ki ben bayansın diyorum, ablamsın diyorum, kardeşimsin diyorum, fayda etmiyor.
Sen bu şekilde tabii ki bir şey yapamazsın ki bu şekilde konuşuyorsun.
Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama sen
Bak adam güzel konuşuyor gayet.
diyorsun, biri gelmiş diyor ki
Hayır, ben kızdım şu anda sana. Yok
Yavaş yavaş
ya
bir tane şakarım.
yavaş.
hay kızmazsan da hiç fark etmez ayrıca
Hayır.
Relax, relax çocuklar.
yani.
Dur bunun orijinalini açayım ya. Orijinali neredeydi? Heh dur. Popstar Mehtap'tan büyük ayıp.
Bu kız anne öyle.
Orijinali daha güzel. Hani olayı anlıyorsunuz çünkü orijinalinde.
Su doğum.
Her şey karma karışık.
İnanılmaz bir video ya. Komik değil ki. Sen bekle bak, adamın bir yükselişi var. Komik mi değil mi o zaman karar ver.
Aa, bir dakika yaptırsana bana dedi. Ona dedi. Ya, yaptır dedi. <laughs>
Petek peteğe yaptım sana dedim. Orası bozulur.
Çok seviyorum.
Biz de insanlara bir şey veririz.
Biraz geçtim buraları.
Başka bir şey yapamam.
Biz neyimizle veriyoruz insanlara?
Hayır, sizi tenzih ediyorum.
Ha? Bir dakika hop bir dakika. Sabahtan beri susuyorum da ben bir şey konuşacağım şimdi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ama diyor ki siz ne diyorsunuz? Yani bize konuştu.
Şimdi bir dakika bir gol bir.
Sizi katmadım hanımefendi.
Dedi ki ilk başta Selçuk dedi ki bir dakika.
Ya kadın cıvıl cıvıl dedi. Kadınlar cıvıl cıvıl.
Kedi oldular.
Buraları da geçiyorum.
Bak.
Yani ben hem erkeğim hem bayanım buyur.
Kadınlara saygımız
Ben hem erkeğim hem bayanım ne ya? Ben hem erkeğim hem bayanım ne? Çift cinsiyet mi oluyordu? Ama şu an ironi yapıyor yani. Hem erkeğim hem bayanım derken şey demeye getiriyor. Hani sinirli bir bayanım demeye getiriyor. Ben tamamını izlediğim için biliyorum arkadaşlar. Yani böyle şeylere normalde çok gülmem ama bak bu videoyu bir hafta önce falan keşfettim. Bir arkadaşım keşfettirdi sağ olsun. Bak yemin ediyorum size bir haftadır evde yemek yaparken böyle mesela Buffy yanıma geliyor ya. Buffy'ye birdenbire bağırıyorum. O zaman nasılsın falan diye böyle.
bizim
İzleyin anlayacaksınız demek istediğimi.
Erkekle
Her zaman,
herkesten.
de kavga yaparım.
her zaman konuş.
Ayol biraz evvel demediniz mi siz? Kadınlar çok çabuk bir yere geliyor. Biz şanssızız, şanssızız.
Ha?
Ama
Şimdi o zaman
Vay.
kendisi lafı diğer yönden
Türkiye'deki bütün bayan
Başka anladı lafı
çakıştırıyor şu anda bize.
sanatçılar hep bir şekilde bir şey
Mehtap.
Ne anladı? Dur.
yaparak gelmiş bir yere demek.
Hayır ama yakışmıyor sana şu
Bir dakika dur.
Biz
Ama bak
anda bu hareketler gerçekten yani.
neyimizden geliyoruz?
başka anladı diyor.
Bunlar söylenecek şey değil ki. Yani.
Yanlış anladı diyor.
Ben sana yakıştıramadım yani şu anda bu hareketi.
Nasıl ne anladı ki yani?
Ama hayır da biz diyor sesimizle geliyoruz. Biz neyimizle geliyoruz yani.
Ben onu söylemek istemedim. Biz ancak çıkarız sanatımız.
Şuradan bir tane var ya sağdan bir yapıştırırım yemin ediyorum
Bak şu an başladı, bak şu an başladı.
yere uzanırsın ha.
Aman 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 Mehtap.
Allah Allah.
Çok ayıp.
Hayır da biz diyor ki biz diyor sesimizle geliyoruz, biz neyimizle geliyoruz yani.
Çok ayıp.
Şimdi
Çok ayıp.
Sakin, sakin, sakin.
Mehtap Hanım, o kelimeler bir kere yanlıştır yani.
Ya.
Sakin, yanlış anlaşılma oldu.
Ben bir kere çarparım marparım, bunlar yanlış kelimeler.
Yani.
Aynen öyle, sen hak ediyorsun bu taraftan bana ben sesimle geliyorum demiyor.
Hayır, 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 hayır.
Bizim sesimiz yok mu Allah'a şükür?
Hayır.
Bizim de sesimiz var, kız kötü mü?
Ya sen sırf detone bir insansın. Sen ne konuşuyorsun?
<laughs> Ya sen detona bir insansın ya. Ya sen ne konuşuyorsun? Ablacım sen detona bir insansın ya.
Yok mu Allah şükür?
Hayır.
Bizim de sesimiz var. Kız kötü mü?
Ya sen sırf detone bir insansın. Sen ne
Ya sen detone bir insansın ya.
konuşuyorsun ya?
Al, ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya?
Sen detone, sen ne konuşuyorsun ya? Beni zorla söyletiyorsun.
Sen ne diyorsun ya?
Sabahtan beri diyorum ki ben bayansın diyorum, ablamsın diyorum.
Sen bu şekilde tabii ki bir şey yapamazsın
Sen bayansın diyorum.
Kardeşimsin diyorum, fayda etmiyor.
ki bu şekilde konuşuyorsun.
Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama sen diyorsun, biri gelmiş diyor ki
Hayır, ben kızdım şu anda sana. Yok bir tane
Yavaş yavaş yavaş.
ya kız,
çakarım.
Vallahi ben şimdi kızdım sana ha.
hay kızmazsan da hiç fark etmez ayrıca
Hayır.
Relax, relax çocuklar.
yani.
Olmaz.
Hiç fark etmez ayrıca.
Yakışmıyor sana. Bak sen benim güzel bir kardeşimsin.
Şimdi öyle bir ikiniz oturdunuz sabahtan beri bir şey söyleyeceğim. Bir dakika ya, bir sus ya.
Ben seni seviyorum. Yakışmıyor sana bu kelime.
Ya sevmesen de fark etmez beni ayrıca.
Haydi
Hayır.
İkiniz de oturmuşsunuz sabahtan beri önümüzü kesiyorlar.
ne oldu şimdi?
Bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri yani.
Daha bitmedi dur.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa sen bana laf atamazsın burada.
Allah Allah.
Sakın ha.
Diyor ki ses, biz diyor sesimizle geliyoruz.
Sakın sakın.
Biz neyimizle
Şimdi
İbrahim yeter.
geliyoruz ya?
ben olan lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. Yeter.
Ben lan kelimesine karşıyım.
Ben burada
Kardeşim de diyemezsin sen bana ayrı.
Bak.
Ben senin kardeşim var.
o zaman nasılsın?
<laughs> O zaman nasılsın? <laughs>
Kelimesine karşıyım. Ben burada
Kardeşim de diyemezsin sen bana ayrı.
Bak.
Ben senin kardeşim var.
o zaman nasılsın?
Aa yürü lan.
Hayır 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 hayır. Bak.
Diyemezsin sen bana ayrı. Ben senin kardeşim var.
Ben burada
Abi çok iyi ya.
o zaman nasılsın?
Aa yürü lan.
Hayır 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 hayır.
<laughs> O zaman nasılsın? Bence komik arkadaşlar. Gülmediyseniz dönün kıçınıza gülün. Ah.